Cümleten selamun aleyküm sevgili dostlar. Ben Yunus İslam. Bugünkü videomuz geçen günkü verdiğimiz anayla alakalı olacak. Ana acaba ana arıyı kabul etti mi, etmedi mi? Kesti mi, kesmedi mi? Hep birlikte göreceğiz. Ana arı verilmiş kovanlarda şöyle kovan önüne bakarsanız kesilmiş atılmış ana arıyı görebilirsiniz. Ana arı ön tarafta yok. Her zaman böyle olacak diye bir şey de yok. Biraz yaklaşır mısın hocam? Evet arkadaşlar. Kovanımızı açıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Ben en son anayı verdikten sonra hiçbir işlem yapmadım. Şimdi kovanı açtık. Körüklüyoruz. Kovanda biraz huzursuzluk var. Sebebini tabi biraz sonra anlarız. Anayı kabul etti mi, etmedi mi? Bunlar huzursuzluğun sebebi olabilir. Ama çok güzel propolis taşımış. Bir miktar keki var. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, gördüğünüz gibi ana arı çıkmış arkadaşlar. Hocam biraz bu tarafa doğru gelebilir misin? Bu kafesle vermiştik ana arıyı. Evet, bunu şöyle bırakalım. İnşallah kabul etmiştir. Evet, bakıyoruz. Çerçevede herhangi bir ana arı çalışması yok. Olmaz da zaten. Olmasını da beklemiyorduk. Evet. Şu çerçevemize bakalım. Evet arkadaşlar, ana arı yumurtlamış. Getir hocam, şuraya yaklaştır. Şurayı gören varsa burada yumurtalarımız mevcut ve ana arımız yumurtlamış arkadaşlar. Çok güzel. Zaten oradan yavru çıkmıştı. Buradan ana arı memesini kesmiştik arkadaşlar. Görebilirsiniz. Burada da yavru. Evet, burada da yavru var. Hiç karıştırmayacağım şimdi arkadaşlar. Ben bu arıyı kapatacağım. Bir daha da kış boyu oynamayacağım. Kekini vereceğim. Kekini de şuraya doğru koyayım.
Evet, ana arı kabul ettirme işlemimiz başarılı bir şekilde gerçekleşti. Bizi diğer videolarımızda da takip edip abone olursanız çok seviniriz arkadaşlar.